Half space koridorlarına sürekli attığı koşular var. Özellikle sağ taraftan Osayi'nin, sol taraftan Ferdi'nin, bunları sık sık deniyor Fenerbahçe ve hücum setlerinin en büyük opsiyonu. Szymański koşuya başladığında bir gözünün onda olması ve koşu alanlarına doğru hamle yapması lazım. Şimdi Fenerbahçe'nin eksilerine gelelim. Ne gibi eksiler yapıyorlar artılarının yanında? Bunları da pozisyon olarak görsellerle ufak ufak böyle hap gibi değerlendirelim. O yüzden Okan Hoca da beklemek yerine gerçekten şok bir presle başlayacaktır. Hem seyirci baskısını kırmak hem maça iyi başlamak açısından da bu kritik bir unsur. Fred kadar böyle bağlantıları kesebilecek bir oyuncuya da sahip olmadıkları için orta sahada daha fazla geçiş hücumu bekliyorum Galatasaray'dan. Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Teknosa'nın sunduğu tandeme hoş geldiniz. Ben Eray Can Gencer. Bugünkü konumuz Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Yılbaşı yaklaşıyor biliyorsunuz. Sevdiklerimizi mutlu etmek isteyebiliriz. Teknosa'nın buna özel kampanyaları var. yirmi iki ve yirmi beş Aralık tarihleri arasında Tekno Club üyelerine özel olarak Philips yüz otuz dokuz ekran dört K L E D T V alanlara full otomatik espresso makinesi hediye. Videonun sonuna açıklamalar kısmına linkini bırakacağız. Oradan sevdiklerinizi mutlu etmeyi düşünebilirsiniz. Gelelim biz konumuza. Hepimiz de heyecan dorukta. İki büyük takımın, iki aynı puanda olan takımın maçına sahne olacağız pazar günü ve hepimiz de heyecan dorukta. Şimdi özellikle Galatasaray'ın rakiplerini analiz ettiğimiz için Fenerbahçe'nin artıları, eksileri, maçtaki kilit oyuncular ve Galatasaray nasıl bir tarz izlemeli, bunun üzerine gideceğiz. Yavaş yavaş başlayalım ufaktan. Heyecanı da bu video ile beraber arttırmayı düşünüyorum. Fenerbahçe ligde en çok gol atan takım konumundayken Galatasaray en az gol yiyen takım durumunda. Aslında iki takımın da baktığınızda iyi silahlarını bu veriden bile görebiliyorsunuz. Ben özellikle bu video özelinde pozisyon pozisyon Fenerbahçe'nin artılarını, eksilerini, kilit oyuncularını ve Galatasaray'ın nelere dikkat etmesi ve neleri iyi yapması gerektiğini konuşmak istedim açıkçası. Şimdi yavaş yavaş Fenerbahçe'nin pozisyon pozisyon artılarından başlayalım. Birinci pozisyona gidelim. Pozisyonları anlattıkça içeriğini daha da dolduracağım. Birinci pozisyonda Osayi'nin bir iç koridor koşusunu görüyorsunuz. Yani dıştan devam edip içeriye doğru devam eden half space koridorlarına sürekli attığı koşular var. Özellikle sağ taraftan Osayi'nin, sol taraftan Ferdi'nin, bunları sık sık deniyor Fenerbahçe ve hücum setlerinin en büyük opsiyonu. Burada da Spartak Trnava maçında Osayi'nin inanılmaz bir koşu kalitesini göreceksiniz. Top Dzeko'ya ulaştıktan sonra koşuyu kesmiyor ve ceza sahasının iç koridorlarına, half space'e doğru hamle yapıyor, hücum ediyor adeta Osayi. Buralarda özellikle Galatasaray'ın sol tarafında oynayan oyuncuların Osayi'nin koşularına cevap verebiliyor olması lazım. Osayi Atağa çıktığınızda gözlerinizi kapatıp neredeydi acaba dediğinizde bir anda topu kalenizde asist veya gol olarak görebileceğiniz bir oyuncu. Özellikle Osayi'nin dış koridordan başlayıp içte biten koşularına Galatasaray'ın cevap vermesi lazım. Bu pozisyonda da bunun örneğini görüyorsunuz. İkinci pozisyona geçelim. Yine Osayi Samuel. Burada da Sivas maçından bir kesit almak istedim. Sebastian Szymanski, Dzeko veya İrfan Can oyun kurucu sağ kenar rolünde topla buluştuğu zaman Osayi'nin bu koşuları özellikle sol bekin arkasına ve sol stoperin arkasına sürekli ve şiddetli olarak devam ediyor. Burada da topu Szymanski aldığında Osayi'nin çok sert ve net bir koşu yaptığını görüyorsunuz. Burada çok iyi bir asist ve şut opsiyonuyla değerlendirmek istedi ama top ağlarla buluşmadı. Sadece ufak bir hatayı düzeltmiş olsa bu top ağlarla da buluşabilirdi ama buradaki koşu kalitesi, devamlılığı, tabii ki pası atan da önemli ama Fenerbahçe'nin hücumunda bu tarz yetenekli oyuncular var. Osayi'nin bu dış koridordan başlayıp içeride biten koşularına kesinlikle Galatasaray'ın sol bek ve sol kanat oyuncularının bazen yeri geldiğinde sol stoperin cevap verebiliyor olması lazım. Yani Abdülkerim'den bahsediyorum. Gelelim üçüncü pozisyona. Bir sağ bekten bahsettik. Şimdi bir de sol bekten bahsediyoruz. Fenerbahçe'nin benim için en büyük hücum opsiyonu kesinlikle Ferdi Kadıoğlu. Ferdi üzerinden gelişen ataklarda inanılmaz tehlikeler yaratabiliyorlar rakiplere. Ferdi son haftalarda bunları kendi de bitirmeye başladı ama bunu asist olarak değerlendirebiliyor. İç koridora girip oradan ayak içiyle şut atabiliyor. Asist opsiyonlarını değerlendirebiliyor. O yüzden Ferdi'nin koşularına tıpkı Osayi'de olduğu gibi Galatasaray sağ bekinin, sağ kenar oyuncusunun, sağ stoperin yeri geldiği zaman da ön liberoların oraya kayma adımlarla yanaşarak bu defansif derinliği, enine derinleşmeyi yaratması lazım. Hemen başlayalım şimdi bu pozisyonla. Ferdi'nin yine Trnava maçı. Belki rakip çok düşük düzeyde. Bu konuda eleştiride bulunabilirsiniz ama ben aslında mentaliteye bakmak istiyorum. Oyun anlayışından bahsetmek istiyorum. Bu Fenerbahçe'nin en önemli hücum setlerinden biri. Ferdi topu aldığı zaman topu Tadic'e yolluyor. Tadic'in de kalçasını koymakta ne kadar mahir olduğunu hepimiz biliyoruz. Hatta e, benim açımdan Boey ve Tadic'in kalçasının eşleşmesi en merak ettiğim konu bu hafta özelinde. Ekstra çok heyecanlı olduğum bir opsiyon benim için. Top Tadic'e geldiğinde biz devam edelim. Top Tadic'e geldiğinde Ferdi'nin çok keskin ve devamlı bir koşusunu görüyorsunuz. Burada Ferdi hepinizin hatırlay- hatırlayacağı gibi topu ağlarla buluşturuyor ama burada aslında Tadic topu aldığında Ferdi'nin hemen koşuya başlaması, Tadic'in onu görmesi, arkası dönükken bile görmesi yetenek skalası dışında aslında bunun Fenerbahçe'nin oyun strateji, oyun mentalitesi ve bir hücum opsiyonlarından en büyük değerli olan belki de birinci opsiyon olduğunu düşünüyorum. Tadic topu aldığında Ferdi'nin koşusu, içe kat edip ve bir gol vuruşunu göreceksiniz. O yüzden dediğim gibi bunu örneklerle çoğaltmaya çalışıyorum. Ferdi, Osayi çok kritik Fenerbahçe'nin hücumları için. Hemen bunu bir pozisyonla daha destekleyelim. Ferdi'nin en son oynadıkları Kayserispor maçında topu bu sefer orta sahaya oyun kurucu gibi gelip alıp buradan bir bağlantı oyunuyla tekrar koşuya devam ettiğini göreceksiniz. Bu koşunun devamında gol vuruşunu da yapıyor ama seken topu Batshuayi tamamlıyor. Yine Ferdi ile başlayan ve golle biten bir ataktan bahsediyoruz. Bazen Bazı Premier Ligi maçlarında, özellikle Arsenal maçlarını izlerken sol bek ve sağ beklerin içeriye gelip orta sahadaki oyun kurulumuna artı bir destek verdiğini görürsünüz. Ferdi de tıpkı Arteta'nın Zinchenko'yu kullandığı gibi içeriye doğru gelerek Fenerbahçe bazen ön alan baskısı yediğinde zaten orta saha karakterli bir oyuncu olduğu için iç tarafa girerek oyunu daraltıp, yani opsiyon olarak daraltıp topu alıp tekrar Fenerbahçe oyun kurulumunda bir fayda sağladığını görüyorsunuz. Burada da Ferdi'nin topu orta sahanın yani sol iç kısmından alıp tekrar bir bağlantı oyunuyla devam ettiğini, burada da Fenerbahçe'nin sonuca gittiğini göreceksiniz. O yüzden özellikle Fenerbahçe'nin birincil hücum tehdidi kesinlikle sağ bek ve sol beklerini dış kulvardan başlayıp iç half space'te ya da bazen daha geride yayda konumlanıp bitirdiği şutlar, final pasları, orta denemeleri, Galatasaray bunlara kesinlikle önlem almalı diye düşünüyorum. Gelelim benim için belki de geldiğinde en tehlikeli olabileceğini düşündüğüm adamdı Sebastian Szymański. Düşüncelerimde de yanılmadım çünkü Szymański'nin belki yetenek skalası olarak, yani dribbling, topla becerileri diğer on numaralardan düşük olabilir ama koşu kalitesi, dinamizmi ve temposu gerçekten yüksek bir oyuncu. Özellikle sağ kenardan ve sol kenardan İrfan Can, Tadic topu aldığı zaman Szymański'nin ceza sahasına özellikle çok sert ve keskin koşu yaptığını, bu koşularla topla buluşup birçok gol pozisyonuna girdiğini ve bazı pozisyonlarda da topu ağlara gönderdiğini hatırlıyorsunuz. Ben de burada bir örnek almak istedim açıkçası. Sebastian Szymański bu pozisyonda Tadic topu aldığı zaman hemen görsellere bakalım. Tadic topu aldığı zaman Szymański'nin koşuya başladığı yere dikkat edin ve koşuyu sonlandırdığı yere. Tadic, İrfan Can, Ferdi, Osayi, bazen Dzeko bile derine geldiğinde bu tarz topları aldığında Szymański'nin çok net ceza sahası koşuları var. O yüzden oynayacak olan Lucas Torreira, Kaan Ayhan, bazen de stoperle eşleşebilir. Davinson ya da Nelson, Abdülkerim fark etmez. Özellikle Szymański koşuya başladığında bir gözünün onda olması ve koşu alanlarına doğru hamle yapması lazım. Fenerbahçe'nin bana sorarsanız en büyük hücum, iki hücum seti bunlar. Diğerlerine gelirsek Dzeko, Tadic tabii ki bahsedebiliriz İrfan Can bu oyunculardan ama biraz daha birebir özellikleriyle, kendi yetenek skalalarıyla ürettikleri pozisyonlardan bahsedeceğiz bu oyuncularda. Ama bir takım anlayışı olarak baktığımız zaman Ferdi'nin, Osayi'nin ve Szymański'nin yaptığı hücum koşuları, devamlı olan sert koşular gerçekten rakipleri çaresiz durumda bırakabiliyor. Tabii ki Galatasaray'ın buna cevap verebilecek oyun gücü, oyun kalitesi ve defansif yerleşimi var ama özellikle de sol, sağ ve derindeki, merkezdeki delici koşulara Galatasaray'ın dikkat etmesi lazım. Şimdi Fenerbahçe'nin eksilerine gelelim. Ne gibi eksiler yapıyorlar artılarının yanında? Bunları da pozisyon olarak görsellerle ufak ufak böyle hap gibi değerlendirelim sizlerle. Yine Sivas maçından bir örnek. Rey Manaj'ın attığı birinci gol. Sivas'ın attığı tek gol zaten. Sadece burada gelecek göstereceğim pozisyonlara referans olması için bir konudan bahsetmek istiyorum. Herhangi bir rakip takım oyuncusu Fenerbahçe stoperlerine doğru diagonal isabetli bir uzun pas attığında Fenerbahçe'nin savunma yerleşimi gerçekten çok kötü. Burada Samet de oynarsa, Oosterwolde de oynarsa, Serdar da oynarsa Beka Djiku uyumunu yakalamış değiller. Hem Oosterwolde, bence Oosterwolde ya da Serdar tercih edilecektir. İkisi de hamle zamanlaması kötü, hataya yatkın oyuncular. Burada da bir hata, yerleşim hatası yaptıklarını görüyorsunuz ve Rey Manaj bomboş topla buluşup gol vuruşu yapıyor. Fenerbahçe'ye karşı bu tarz sağdan ve soldan, bazen de merkezden atılabilecek bombele ya da diagonal paslarda savunma yerleşiminde büyük sıkıntı oluyor. Hem hedef, yani hedef atılan, hedef olarak gösterilip o pas atılan oyuncu pozisyona girebiliyor. Hem de seken toplarda tıpkı Kayserispor maçında Kemen'in attığı gol gibi pozisyon zaafları verebiliyor Fenerbahçe savunması. Galatasaray burayı işleyecektir diye düşünüyorum. Gelelim ikinci pozisyona. Fenerbahçe bence iyi bir ön alan baskısı takımı değil. Bunu birçok analiz ettiğim maçta da görüyorum. Gerçekten Fred, İsmail tempo olarak yüksek tempolu şiddetli koşular yapabilen oyuncular ama top kapma becerisi başka bir meziyet. Yani Sacha Boey'deki, Lucas Torreira'daki gibi top kapma meziyetleri yok bu oyuncuların ama ikinci toplarda, seken toplarda, serseri toplarda çabukluklarıyla ve dinamizmleriyle top alıp hemen takımına kazandırabiliyorlar ama bazen baskıda yerleşim hatası yapabiliyor Fenerbahçe. Burada da Kayserispor'un aslında basit bir hücum setinde Fenerbahçe'nin ne kadar kötü yerleştiğini, tek bir pas opsiyonunda burada Mame Thiam'ın iadesi ve Boa Morte'nin devamındaki pozisyonda driplingi var bomboş şekilde. Tek doğru çıkışla hat kırıp oradaki bir iadeyle bütün alanları boş bulabiliyorsunuz Fenerbahçe'de. Ben tempo olarak yüksek bir takım olduğunu ama defansif meziyet konularında geride olduklarını düşünüyorum. Hem İsmail'in, zaten Fred konusunu birazdan konuşuruz ama İsmail'in de Crespo'nun da baskı kalitesi, baskı şiddeti yüksek oyuncular ama bunu sonuca dönüştürmekte zaaflı oyuncular olduğunu düşünüyorum. Özellikle Galatasaray buradan ekmek yiyebilir. Gelelim üçüncü pozisyona. Fenerbahçe'nin bekleri hücum opsiyonlarının en büyük değerli kaynakları ama unutulan bir konu var. Ne Ferdi ne Osayi orijin olarak biri sol bek biri sağ bek oyuncuları değil. Ferdi N E C Nijmegen'den ve Hollanda alt yaş takım kategorilerinden de hatırlayacağımız gibi sekiz numara on numara ya da sol kenar oyuncusuydu. Sol beke evrildi. Müthiş bir devamlılık ve performansı var, takdir edilmesi gerekiyor ama Fenerbahçe'nin geçen sene yediği gollerin yüzde on sekizi on dokuzu yaklaşık Ferdi kanadından geliyordu. O yüzden savunma olarak da zaaflarını unutmamak lazım. Hemen aklımıza ilk Galatasaray maçı Rashica'nın Ferdi'ye karşı yaşattıkları ve son Zaniolo'nun Ferdi karşısında kurduğu üstünlük hemen akıllara gelebilir burada. Hemen pozisyona geçelim, buradan devam edelim. Kayserispor soldan gelişen bir atakta, arka tarafta yani Fenerbahçe'nin sağ tarafından gelişen bir atakta Fenerbahçe'nin sol tarafının ne kadar boş kaldığını, Gökhan Sazdağı'nın el kaldırarak koşuya devam ettiğini ve kimsenin cevap vermediğini, kaliteli bir ortaya kötü bir son vuruş olmasa belki de topun ağlarla buluşacağını görebiliyorsunuz. O yüzden Fenerbahçe'nin hücum anlamında bekleri en büyük artıları olsa da defansif anlamda da bu eksi yazan oyuncular olduğunu unutmamak, bunları tehdit ettiğin zaman da hataya yatkın oyuncular olduğunu bilmek lazım. Galatasaray bu konuda özellikle Zaha, Ziyech ya da Barış Alper, Tete, Kerem bunlarla Fenerbahçe'yi tehdit edip hataya zorlayacaktır diye düşünüyorum. Bakalım bu buradaki devlerin çarpışmasında en merak ettiğim kanat ve beklerin performansı. Tadic, Boya özelinde Kerem, Osayi ya da Ferdi Ziyech, Ferdi Tete, Ferdi Barış Alper gibi bir eşleşmelerde hangi tarafın üstünlük kuracağı maçın anahtarı olacaktır. Gelelim dördüncü pozisyona. Fenerbahçe'nin yediği golü hepimiz hatırlıyoruz. Burada Gökhan Sazdağ'ın attığı tek bir uzun pasta savunma anlayışının ne kadar çabuk dağılabildiğini görüyorsunuz. altmış yetmiş metrelik atılan bir uzun topta Osayi'nin kendi adamını unuttuğunu, o taraftan gelişen atakta seken topta da Kemen'in gol bulduğunu göreceksiniz. Özellikle Galatasaray Kadıköy'deki geçen seneki maçta da Abdülkerim'in diagonal paslarını çok kullanmıştı. Bu sebeple Okan Hoca'nın eğer olası bir ön alan baskısında Fenerbahçe'nin bu tarz toplarla hem seken topları almayı hem Osayi ve Ferdi'nin hata riskini düşünerek bu hamleye de gidebileceğini, çünkü Galatasaray'ın geride stoper olarak ayak kalitesi Fenerbahçe'nin çok daha önünde. Baskı yediği andan itibaren Abdülkerim'le uzun çıkıp ya da Davinson Sanchez'le uzun çıkıp bu opsiyonları değerlendirebilir Galatasaray diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin artıları, eksileri pozisyon pozisyon anlattık. Peki Galatasaray nasıl bir oyun anlayışı izlemeli? Biraz bunun üzerine konuşalım. Ben Okan Hoca'nın kesinlikle Bayern Münih ve Manchester United maçlarında oynadığı deplasman maçı tarzında bir maç bekliyorum. Yani Galatasaray'ın bilindik orta sahasından ve dizilişinden vazgeçmesi bence bu maçta gerçekten kötü sonuç verebilir. Kerem Demirbay tercihini herkes tarafından anlayabiliyorum ama Kaan Ayhan bu tarz maçlarda hem oyunu tutma açısından hem pas bağlantısında ilk opsiyon olarak kaliteli çıkış sağlaması açısından bence önemli bir değer. Aynı zamanda Kaan Ayhan'ın unutulan bir kısmı da duran toplardaki avantajı. Hem hücum duran toplarında hem savunma duran toplarında her zaman takıma artı yazan bir unsur. Ben Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi blokta beklemeyeceğini, tıpkı Bayern Münih ve Manchester United'da yaptığı gibi özellikle Torreira'yı burada opsiyon olarak kullanıp, çünkü İsmail ve Crespo'nun topla çıkarken hataları çok fazla olabiliyor. Ani top kayıpları, pas hataları, Torreira'yı bu şekilde tehditkar olarak ön alan baskısına gönderebileceğini düşünüyorum. Zaten eğri oturup doğru konuşmak lazım. Galatasaray derinde beklediği zaman çok problem çözebilen, derinde bekleyen takımlara karşı problem çözebilen bir takım değil. O yüzden Fenerbahçe yaslanırsa, ki bunu da çok zannetmiyorum, Galatasaray'ın daha fazla zorlanacağını, Fenerbahçe'nin ne kadar oynamak isterse Galatasaray'ın işine geleceğini düşünüyorum. O yüzden Okan Hoca da beklemek yerine gerçekten şok bir presle başlayacaktır. Hem seyirci baskısını kırmak hem maça iyi başlamak açısından da bu kritik bir unsur.
Gelelim hangi tercihler kullanılmalı? Ben Okan Hoca'nın kesinlikle bir sürpriz yapacağını düşünüyorum özellikle hücum hattında ama Davinson Sanchez eksikliği bu maçta Galatasaray'ı kötü etkileyebilir. Çünkü Davinson Sanchez hem ön alan baskısında hem topla çıkarken çok kaliteli unsurlar sunabiliyor Galatasaray'a. İki takımın da eksiklerini baz aldığımızda Fred konusunu konuşmadan olmaz. Bu konuyu da konuşup kapatalım. Fred gerçekten sadece bir oyuncu değil arkadaşlar Fred Fenerbahçe için. Birçok opsiyonları kendi yetenek skalasında barındıran özel bir oyuncudan bahsediyoruz. Belki Premier Lig seviyesinde ayak kalitesi çok üst düzey fark yaratmasa da Türkiye Ligi'nde fark yaratabilecek bir unsur olduğunu Fred önceki maçlarda kanıtladı ki hemen yakın geçmişte Kayserispor maçında hat kırıcı bir progresif pasla Cengiz'i buluşturup Cengiz'in gol vuruşundaki yüzde elli emek Fred'e ait. Fred top kapma konusunda çok mahir bir oyuncu değil. Tıpkı İsmail gibi bunu verilerle de kanıtlayabiliriz ama pas arası, ikinci toplar ve seken toplarda pres başlangıcını yapan ve takıma tekrar topu kazandırıp atak devamlılığı sağlayan bir oyuncu. O yüzden Fred'in olmaması tempo anlamında acayip bir eksi yazacaktır Fenerbahçe için. Galatasaray'ın Fred ve Fred'siz yakalanacağı geçiş hücumu kalitesinin gerçekten de bayağı bir fark yaratacağını düşünüyorum. Özellikle Galatasaray'ın topu indirip doğru pas yapabilir ve Fenerbahçe'yi koşturabilirse Fred kadar böyle bağlantıları kesebilecek bir oyuncuya da sahip olmadıkları için orta sahada daha fazla geçiş hücumu bekliyorum Galatasaray'dan. Fenerbahçe'nin artılarını, eksilerini, neler yapabileceklerini ve Galatasaray'ın neler yapması gerektiğini kısa hap gibi görsellerle anlatmaya çalıştım sizlere. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Teşekkür ediyorum hepinize. Hepimiz açısından hakemleri az konuştuğumuz, saha içinde kaldığımız, dostluk içeren bir derbi olması dileğiyle sevgiler.